Ben TYT konularını bitirince bir anda 110 net yapmaya başlarım diye düşünüyordum. Ama aslında konuları bitirince sadece 90 nete kadar çıkabildiğimi fark ettim. Ve Coachify'da da birçok öğrencinin sürecini gözlemledim. Onlarda da genellikle konular bitince 90 nete kadar çıkılabiliyor. Orada bir takılıyor insanlar. Bunun nedeni 90 netten 110 netlere çıkabilmek için aslında farklı stratejilerin de gerekmesi. Ben hem kendi sürecimde deneyimlediğim hem de diğer öğrencilerde gözlemlediğim, önemli gördüğüm 11 maddeyi derledim. Ve bunları uyguladığında aslında ihtiyacı olan her şeyi neredeyse yapmış olacaksın. Ve bunları daha hızlı bir şekilde uygulayabilmen için de bir tane sistem geliştirdik. Videonun sonunda da onu anlatacağım sana. Şimdi madde madde başlayalım. Birinci madde, ben kitapları baştan sona çözmüyordum artık konuları bitirdikten sonra. Çünkü şunu biliyorsun ki sen bir test kitabını çözmeye başladığında ilk başta kolay sorular oluyor. Her test kitabında zaten artık kolay, orta, zor diye ilerliyor genellikle. O yüzden sen bir konuyu tekrar etmek için veya kendini geliştirmek için test kitabı çözdüğünde o kolay sorular senin zaman kaybetmene neden oluyor. Ve sınava bir ay kalmışken zaman gerçekten çok önemli. O yüzden ben şunu yapıyordum. Bakıyordum mesela test kitabını çözmeye başladım ya. İlk birinci soru, ikinci soru. Ha, bunlar çok kolay yani. Ben gerçekten gördüğümde bunları yapabiliyorum. O zaman benim bunları yapmama gerek yok. Sadece o tatmin sağlıyor sana yani. Şey diyorsun. Aa işte test kitabını fullledim, işte bu testi fullledim diyorsun ama o hiçbir işe yaramıyor. Çünkü sen zaten o 10 soruyu daha önce de yapabiliyordun. Şimdi çözdün, ne oldu yani? Hiçbir şey değişmedi. Hala yapabiliyorsun ve hiçbir şey öğrenmedin. Amacın aslında test kitabında yanlış yapacağın soruları bulmak. Sen o soruları bulduğun zaman, aa işte bunu nasıl çözüyorduk bir merak ettiğin zaman çözmeye çalıştığında, çözemediğinde sen orada bir şeyi öğrenmiş oluyorsun. Yoksa zaten çözebildiğin bir şeyi çözdüğünde sadece kendini tatmin ediyorsun ama hiçbir işe yaramıyor. O yüzden ben test kitaplarını bu şekilde çözüyordum. İkinci madde kesinlikle beni çok geliştirdi. Ben arkadaşlarımın yapamadığı soruları çözüyordum. Burada iki tür arkadaş var. Birincisi neredeyse hiçbir şey bilmeyen çok düşük seviyedeki arkadaşlarım. Onlar mesela zaten konuları çok bilmiyordu. Herhangi bir kolay bir soru bile olsa gelip bana soruyorlardı. Ben onlara anlattığımda ama konuyu çok daha iyi öğreniyordum. Çünkü sen konuyu ne kadar bilirsen bil, onu birine anlatabiliyorsan eğer gerçekten o konuyu öğrenmişsindir. Eğer anlatamıyorsan orada bazı problemler olabilir. O yüzden ben düşük seviyedeki arkadaşlarıma, ya düşük seviyede biraz garip oldu da, yani kolay soru soran arkadaşlarıma konuyu anlattığımda çok daha iyi öğreniyordum. İkinci olarak zor soru soran, yine benimle benzer netlerdeki arkadaşlarım vardı birkaç tane de olsa. O zaman onlar bana bir soruyu attığında ben belki başka bir yerde göremeyeceğim zor bir soruyu görmüş oluyordum. Bu sayede aslında kendimi çok daha fazla geliştirebiliyordum. Çünkü bir test kitabında böyle soru belki 15 tane 20 tane oluyor. Ve arkadaşım bana bir 5 tane 10 tane soru attığında aslında ben test kitabının en önemli 5-10 sorusunu görmüş oluyordum. Hatta sınava bir hafta falan varken apotemi integral çözecektik ve onun soruları eğer çözdüysen daha önce gerçekten çok uzun sürüyor çözmesi. Ve sonunda da maraton testleri var 10 tane.
Zaman yetişmeyecek diye benimle eşit seviyedeki bir arkadaşım vardı matematikte. 5 testini ben çözdüm, 5 testini o çözdü. Zor gördüğümüz ve yapamadığımız soruları birbirimize attık. Çünkü zaten o bir soruyu yapabiliyorsa ben biliyordum ki ben de yapabilirim onu. O soruyu görmeme gerek yok. İlk maddede anlattım. O yüzden zor soruları birbirimize paslıyorduk. Bu şekilde çok hızlı ilerledik. Üçüncüsü, özellikle matematikte çok zor soruları görmek önemli bence. Burada da zor soru çözüm videolarını izleyerek bunu hızlı bir şekilde görebiliyorsun. Çünkü olimpiyat sorusu senin gidip bulman zor veya bir kaynakta dediğim gibi çok az zor soru bulunuyor. Gerçekten orijinal ve zor olan az soru bulunuyor. O yüzden sen bunları zor soru çözüm videolarıyla halledebilirsin. Burada yine Tunç Kurt'un, Eyüp Bey'in, Şükrü Akkoyun'un soru çözümlerini izleyebilirsin. Direkt zor soru çözüm matematik yazıp internette onları da izleyebilirsin. Gerçekten kaliteli sorular bulacaksın zaten YouTube'da çok fazla. Ya olimpiyat sorusu kadar zor soru gelmeyecek zaten. Niye bunları çözüyoruz diye düşünme. Çünkü onlar sana bir bakış açısı katıyor. Yani sen orada bir tane yaklaşımı görürsün. Sınavda gelir o yaklaşımı kullanırsın. Artık senin bütün derslerde mentaliten fulllemek olması lazım. İşte sen TYT matematiği fullleyeceğim diye gir sınava. Zaten ÖSYM 40 sorunun 33-34 tanesini orta seviye ve herkesin yapabileceği şekilde soruyor genellikle. Geriye sadece 5 tane falan orijinal soru kalıyor. Bunları da senin çözebilmen için o anda fikir üretmen lazım. Yoksa diğer soruları zaten görünce çok benzerlerini çözmüş olduğu için takır takır çözüyorsun. O 5 tane orijinal soruyu çözebilmek için de kendini gerçekten zorlayıp limitleri biraz arttırmak lazım. Dördüncü madde, programına haftada en az bir gün yanlış yaptığın soruların tekrarını koy. Mesela bunun haftanın sonuna yapabilirsin. Çünkü sen bir soruyu diyelim ki yapamadın. 10 soru çözümünü izledin, o an öğrendin ama aklında kalmayabilir. O yüzden mutlaka onu tekrar etmek lazım. Bazıları işte kesip yapıştırıyor bir yerlere falan ama bence biraz zaman kaybı o. Ben sadece fotoğrafını çekiyordum. Ve fotoğrafını çektikten sonra belki gün sonunda, belki hafta sonunda 1-2 saatimi ayırıp direkt o soruları tekrardan çözmeye çalışıyordum. Baktım hatırlıyor muyum çözümü? O zaman hiç problem yok. Tekrardan çözerek zaman kaybetmiyordum. Ama çözümü hatırlamıyorsam tekrardan bir gidip soru çözümünü izliyordum. Bu da gerçekten öğrenmeyi kalıcı hale getiriyor. Beşinci madde, özellikle TYT Fen'de sözel konularla ilgili MEB içerikleri çok önemli. Hem MEB kitapları hem de MEB kazanım testleri. Yani şunu demiyorum açıkçası. İşte sen optikte, hareket ve kuvvette gidip bütün MEB kitaplarını oku demiyorum. Çünkü bence çok önemli değil bunlar. Ama TYT kimyada olsun, biyolojide olsun, özellikle biyolojide çok fazla sözel konu var. Bu sözel konuları MEB kitabından okumak lazım. Çünkü MEB bazen direkt soruları o MEB kitaplarından alıp sorabiliyor. Ya da MEB kazanım testlerinin bayağı benzerlerini sorabiliyor. Dediğim gibi burada yine MEB kazanım testlerini her konu için çözmene gerek yok. Çünkü diyelim ki elektrostatik, zaten MEB kazanım testlerinde olan sorular normal soru bankalarında da var.
Ama sözel kısımlar birebir MEB'den geleceği için burada MEB kitaplarını okumak ve MEB kazanım testlerini çözmek çok önemli. 6. madde, artık zaten çıkmış soruların önemini tekrar tekrar söylemeye gerek yok bence ama özellikle sözel konularda çıkmış sorular çok güçlü. Çünkü tarih konusu zaten tarih yaşanmış bitmiş, ondan orijinal bir soru yaratamazsın. Ya da işte fendeki sözel konular, oradan orijinal bir soru yaratamazsın. Dil bilgisi soruları, orijinal bir soru yaratmak çok zor. Sen zaten çıkmış sorulara gidip baktığında, onları çözdüğünde onların benzerlerini tekrar tekrar ÖSYM soracak. Çünkü kazanımlar belli, tarihte yaşanmış olaylar belli. Bunların üzerinden değiştire değiştire soruyorlar sadece. O yüzden ben son 20 yılın çıkmış sorularını çözmeni öneririm. Bu çok gibi gelebilir ama aslında bir test kitabından bile daha az soru olacak içinde. Çünkü bir senede 20 tane soru geliyor, 50 tane soru geliyor. O yüzden her güne yarım saat, bir saat programına eklersen çıkmış soruları çok hızlı bir şekilde bitirebilirsin. Burada sosyalde son 20 yılın çıkmış soruları kesinlikle öneriyorum. Fende yine son 20 yılın ama çok 20 yıla kalmam dersen son 10 yılın, 7 yılın çıkmış soruları kesinlikle önemli. Türkçe'de ALES soruları ve YKS'deki paragraf soruları, eğer herhangi bir paragraf rutini yapacaksan direkt bunlar üzerinden ilerleyebilirsin. Tekrar bir soru bankası çözmek bence zaman kaybı, çıkmışları çözmemişken. Ve son olarak da TYT Fen'de ÖABT sorularını çözebilirsin. 7. madde, her gün 1-2 saatini deneme çözmeye ayır en az. Yani artık bundan sonra senin her gün mutlaka bir deneme çözmen lazım. Matematik denemesi olsun, Türkçe denemesi olsun. Benim buradaki önerim bir gün içerisinde TYT Türkçeden birden fazla çözme. Aynı zamanda TYT Matematik'ten birden fazla çözme. Çünkü bunlar çok fazla odağını alan dersler ve birinciyi çözdüğünde ikinciyi çözmek çok zor gelebiliyor. Artık odaklanmak çok zor oluyor. O yüzden mesela o gün bir TYT genel denemesi çözdüysem ben Türkçe denemesi veya matematik denemesi bir daha çözmüyordum. Ama aynı şey sosyal ve fen için geçerli değil. Burada kendine bir kısıtlama koyma. Çünkü her gün hadi bir tane TYT fen denemesi çözeyim desen sınava kadar işte 30 gün var. 30 deneme çözebilirsin. Ama sen her gün 4 tane 5 tane TYT fen denemesi çözebilirsin. 4 tane 5 tane sosyal denemesi çözebilirsin ya da çıkmış soruları çözebilirsin. Bunları yaptığında, yani seviyeyi arttırdığında gerçekten çok daha hızlı ilerleyeceksin. Ve yine ekstra öneri olarak neredeyse koyabildiğin her güne kaliteli TYT genel denemeleri koy. Çünkü ne olursa olsun genel deneme pratiği çok önemli. Sen konuların hepsini biliyor da olsan o pratik gerçekten önemli ve bütün denemeleri aynı anda görüp hepsine tek seferde odaklanmak branş denemesi çözmekten çok daha önemli. 8. madde, kesinlikle o gün içerisinde denemelerinin analizini yap. Çünkü sen o denemeyi çözdüğünde bir gün sonra, iki gün sonra yanlışlarına baktığında veya yanlış konularına baktığında o konuları, o soruları zaten unutmuş oluyorsun ve o noktadan sonra bakmanın çok bir anlamı yok. Gerçekten öğrenemiyorsun.
Ama o anda yanlış yaptığın anda bakarsan gerçekten çok daha kalıcı öğreneceksin. Ve deneme analizi sadece yanlışlarına bakmak değil, mutlaka her denemede yanlış yaptığın konuları bir yere not al. Ben kendim bir deneme analiz şablonu oluşturmuştum. Oraya işliyordum bunları. Sonra son 3 denemede en çok yanlış yaptığın konulara bakıp onlardan bir soru çözümü veya konu çalışması yaparsın. Böylece programını yapmak da çok daha kolaylaşacak. 9. madde, kendini sadece benzer nettekilerle karşılaştır. Ben bunu çok yaşıyordum. Mesela denemeden çıkıyoruz. İşte normalde 30 net 40 net yapan biri diyor ki ya TYT matematik çok kolaydı. Ama bakıyorum zaten 5 tane 10 tane soru işaretlemiş. Ama bana çok zor gelmişti. Neden zor gelmiş? Çünkü ben 40 hedefliyorum. Yani belki o denemenin sadece 10 sorusu kolaydır. Ama geri kalan soruları zordur. O zaman senin kendini kendi seviyendeki insanlarla karşılaştırman lazım. Çünkü 40 nette yapan insanın gördüğü sorularla, çözdüğü sorularla senin çözdüğün sorular aynı değil. Aynı denemeye girmiş olsan bile. O yüzden kendini illaki kıyaslayacaksan, ki kıyaslamak bence güzel bir şey. Çünkü ben bunun sonunda şeyi görüyordum. Ben mi denemede zorlandım yoksa gerçekten çok mu zordu? Bunu anlamış oluyordum. O yüzden benzer netteki birkaç arkadaşım vardı. Onlara soruyordum yani denemede ne yaptınız, nasıldı sence diye. Bu hem mental olarak da seni çok daha sağlam tutacak. 10. madde, artık son bir ayda tamamen kaliteli ve sınava yakın denemeler çözmeni ben öneriyorum. Bunlar yine 3, 4, 5 özellikle 3D gibi yayınlar olabilir. Burada detayına girmeyeceğim. Daha önce bununla ilgili kaynak öneri videosu yapmıştım. Onu izleyebilirsin istersen. Çünkü kalitesiz ve sınava uzak denemeler çözdüğün zaman gerçek seviyeni anlayamıyorsun. Yani gerçekten ben 90 net mi yapıyorum, 100 net mi yapıyorum, sınavda ne yapacağım? Bunu çok iyi tahmin edemiyorsun. O yüzden sınava ne kadar yakın denemeler çözersen o kadar iyi. 11. ve son madde, ama bundan sonra çıkma çünkü sistemi anlatacağım. Denemeleri sessiz ortamda çözme. Çünkü zaten bunu yaşamışsındır. Hani evde çözdüğüm deneme işte 100 net geliyor ama kurumda çözdüğüm deneme 90 net geliyor. Dışarıda çözdüğüm 90 net geliyor. Bunun olmasının sebebi sen çok sessiz bir ortamda zaten odaklanabiliyorsun ama YKS'de bu ortam böyle olmayacak. İşte araba sesleri olacak, başkaları da sınav çözüyor olacak. O yüzden senin buna şimdiden alışman lazım. Ben bunun için eğer evde çözüyorsam şunu yapıyordum. İşte arkadan bir ortam sesi, sınav anı sesi falan bunları açıyordum. Olabildiğince dikkatimi dağıtacak ama abartıya da kaçmayan şeylerle sınav çözmeye çalışıyordum. Bu sesli ortamda da senin sınavı iyi bir şekilde çözmeye alıştıracak. Bu videoda anlattıklarımı uyguladığında zaten çok hızlı bir şekilde etkisini görmeye başlayacaksın. Fakat buradaki bazı şeyleri tek başına uygulaman gerçekten zor olabiliyor. Ben de bunu bildiğim için ve bu süreçten geçtiğim için artı 90 Club'ı oluşturmak istedim. Bu sadece 90 netin üzerinde yapanlara özel bir sistem. Çok kısa bir şekilde anlatacağım. Birincisi, 90 artı Club'a geldiğinde bir derece öğrencisi elindeki bütün kaynakları analiz ederek Son bir ayda çözmen gereken kaynakları, biraz önce dedim ya kaliteli kaynaklar, kalitesiz kaynaklar, sınava yakın kaynaklar. Bunları sana önerisini yapıyor ve bu şekilde hatasız ilerliyorsun. İkincisi, bir zor soru çözüm grubu oluşturuyoruz. Bu zor soru çözüm grubunun içerisinde hem diğer 90 netin üzerindeki öğrencilerin yapamadığı soruları görmüş olacaksın. Yani bir arkadaşının yapamadığı soruyu çözmüş olmak gibi. Hem kendi yapamadığın soruları oraya atabileceksin. Hem de bizim koçlarımız oraya geçmiş senelerde çıkmış zor soruları, olimpiyat sorularını atacak. Bu şekilde de gerçekten büyük bir soru havuzu oluşturacağız. Üçüncüsü, kafanda şu anda bir sürü soru işareti olduğunu biliyorum. İşte kaç deneme çözeyim, günde kaç saat çalışayım, ne yapayım vesaire. Bunların hepsini istediğin zaman sorabileceğin bir koçun olacak ve istediğin zaman mesaj atarak kafana takılan her şeyi ona sorabileceksin. Aklında hiçbir soru işareti kalmayacak. Dördüncüsü, deneme analizlerini çok daha kolay bir şekilde yapabilmen için kendi oluşturduğumuz deneme analiz şablonlarımızı seninle paylaşacağız ve koçun da deneme analizleri konusunda sana yardımcı olacak. Beşincisi, yine biraz önce demiştim ya, kendini kendi seviyendeki insanlarla kıyaslaman lazım. O yüzden bir tartışma grubu oluşturuyoruz. Bu tartışma grubunun içerisinde girdiğin Türkiye geneli denemeler zor muydu, kolay mıydı, nerede diğer insanlar zorlandı, diğer insanlar günde kaç saat çalışıyor senin seviyendeki insanlar. Bunları öğrenme fırsatın olacak. Altıncısı, haftalık strateji toplantıları yapıyoruz. Bu strateji toplantılarında deneme anı sınav stresi nasıl yönetilir, TYT çözme sırası nasıl olmalı gibi birçok strateji konuşuyor olacağız. Ve son olarak biraz daha kafanın rahatlaması için üniversite bölüm soru cevap etkinlikleri koyduk. Buradan da her hafta farklı üniversitelerden, farklı bölümden öğrencilerle canlı olarak soru cevap etkinliği yapacağız. Sen de burada kafana takılan herhangi bir şeyi bu öğrencilere sorabileceksin ve direkt birinci ağızdan cevap almış olacaksın. Kayıt olmak için link aşağıda. Sadece 100 kişi alacağız ve bu hafta içerisinde alımlar kapanacak. O yüzden faydalı olacağını düşünüyorsan daha detaylı bir şekilde açıklamadaki linkten inceleyebilirsin. Herhangi bir sorun varsa hepsini yorumlara yazabilirsin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.